Değerli izleyiciler, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bugün sizlere anlatacağım hikaye, bir babanın gizli hayatının ve oğlunun yaşadığı şaşkınlığın hikayesi. Emre, babasının cenazesinden 3 gün sonra odayı toplarken yastığın altından çıkan not defterini açtı. İlk sayfa, her ay 500 lira. İkinci sayfa, Fatma teyze, ödenmiş. Üçüncü sayfa, hastane faturası, halledildi. Babasının bu gizli hayatını hiç bilmiyordu. Bu hikaye, bir insanın sessizce yaptığı iyiliklerin nasıl nesiller boyu sürebileceğini gösteriyor. Şimdi arkanıza yaslanın, kulaklığınızı takın ve bu ibretlik hikayenin tadını çıkarın. Soğuk bir kış sabahı Ankara'nın kenar mahallelerinden birindeki küçük evde saat tam 4:45'te alarm çalmadan önce Mustafa Korkmaz uyandı. 47 yaşındaki bu kamyon şoförü 25 yıldır aynı saatte uyanmaya alışmıştı. Her sabah aynı rutini tekrarlardı. Sessizce yataktan kalkar, abdest alır, namazını kılar, basit bir kahvaltı yapar ve işe giderdi. Mustafa'nın evinde her şey sadelikti. Karısı Ayşe akşamları temizlik işlerinden yorgun gelirdi. Oğulları Emre ise üniversite 2. sınıfta inşaat mühendisliği okuyordu. Bu Mustafa'nın en büyük gururuydu. Komşularına oğlum mühendis olacak derken yüzü gururla parlardı. Mustafa'nın evinden çıkmadan önce yaptığı en önemli ritüel vardı. Çantasından küçük yıpranmış not defterini çıkarır, sayfalarını karıştırır, bazı notlar alırdı. Bu not defteri Mustafa'nın en özel eşyasıydı. Ama içinde ne yazdığını kimse bilmiyordu. Karısı Ayşe bile hiç merak etmemişti. Mustafa çok özel bir insandı, herkesin kendine ait mahrem alanları olması gerektiğine inanırdı. Her yolculuk başlamadan önce 2010 model Ford Cargo kamyonunu dikkatli bir şekilde kontrol ederdi. 12 yıldır kullandığı bu araç eski ama bakımlıydı. Ekmek teknemiz bu, derdi her zaman. İyi bakarsan sana iyi hizmet eder. Bu sabah yükü Ankara'dan İstanbul'a götürecekti. 5 saatlik tanıdık yol. 25 yılda bu güzergahı binlerce kez yapmıştı. Her şehri, her kasabayı, her mola yerini biliyordu. Yol boyunca Mustafa'nın uğradığı yerlerde çok tanıdığı vardı. Çay ocağı sahipleri, garsonlar, güvenlik görevlileri, temizlik işçileri. Her birinin durumunu bilir, hal hatır sorar, ihtiyaçlarını öğrenmeye çalışırdı. İlk molayı Bolu'da verdi. Tanıdık bir çay ocağı. Esnaf Mehmet abi 30 yıldır burada çay demlerdi. Mustafa her gelişinde onunla sohbet ederdi. "Mustafa kardeş, hoş geldin yine," dedi Mehmet abi, sıcak bir gülümsemeyle. "Nasılsın bakalım? Ev bark nasıl?" "İyiyiz Mehmet abi, elhamdülillah. Sen nasılsın?"
İşler nasıl gidiyor? Şükür ederim kardeş. Kış ayları biraz zor geçiyor. Ama Allah rızkımızı veriyor. Hakkımızı çıkarıyoruz. 2 bardak çay. Bir bardak yeter abi. Bugün biraz acelemiz var. Mehmet abi çayı getirirken Mustafa çantasından o tanıdık not defterini çıkardı. Bir sayfayı açtı, kalem çıkardı. Mehmet abi, kış ayları zor demiştiniz ya, dedi dikkatli bir şekilde. Ay sonuna kadar idare edebilir misiniz yoksa? Etmeye çalışıyoruz Mustafa kardeş. Allah nasip ederse idare ederiz. Mustafa not defterine bir şeyler yazdı. Sonra hiç tereddüt etmeden cebinden 200 lira çıkardı, Mehmet abinin eline sıkıştırdı. Mustafa sen ne yapıyorsun, bu ne böyle? Diye şaşırdı Mehmet abi. Abi, kışlık yakacağınız olsun. Çay parası da bunun içinde. Helalinden kazandım, helalinden veriyorum. Allah bereket versin. Mehmet abinin gözleri doldu. Sen nasıl insansın böyle Mustafa? Allah senden razı olsun kardeş. Abi, elimden geldiğince. İnsan insana yardım etmezse kim edecek ki? Bu manzara Mustafa'nın her yolculuğunda tekrarlanırdı. Gittiği her yerde böyle tanıdıkları vardı. Hepsinin durumunu bilir, ihtiyaçlarını sormaktan çekinmezdi. İstanbul'a vardığında öğle namazı vakti olmuştu. Yükü teslim ettikten sonra namaz kılmak için yakındaki camiye gitti. Cami eski ve soğuktu. İmam yaşlı, yorgun görünüyordu. Namazdan sonra Mustafa onunla konuştu. Hocam, cami çok soğuk. Bu kış için kalorifer parası birikti mi? Oğlum, cemaat maalesef azaldı. Para toplamakta zorlanıyoruz. Allah verir inşallah, bir yolunu buluruz. Mustafa yine not defterini çıkardı. Yine kalem, yine notlar. Hocam, bir iki güne mutlaka gelir biri. Kalorifer masrafı için para bırakır. Merak etmeyin. İmam şaşırdı. Sen mi gönderiyorsun oğlum? Hayır hocam. Ama Allah gönderiyor. Biz sadece vasıtayız. Dönüş yolunda Mustafa çok huzurluydu. Bu hissiyat her seferinde yaşardı. Yardım ettiği her insan onun kalbine ayrı bir sevinç verirdi. Para vermek kolay değildi onun için. Kamyon şoförü maaşı çok yüksek değildi. Ama ne var ki paylaştıkça çoğalıyordu sanki elindekiler. Eve vardığında akşam ezanı okunuyordu. Ayşe sofrayı hazırlamıştı. Mercimek çorbası, bulgur pilavı, salata. Basit ama lezzetli yemekler. Sofrada oturduklarında Mustafa'nın yüzünde derin bir huzur vardı. Bugün nasıldı yolculuk?
Diye sordu Ayşe. Güzeldi canım. İstanbul trafiği biraz yordu ama Allah selamet verdi. Sağ salim evdeyim işte. Emre bu sabah aradı. Harçlığı biraz erken istiyormuş. Yeni kitaplar alacakmış. Mustafa gülümsedi. Verelim tabii. Eğitim için her harcama bereketlidir. Çocuk okuyor, mühendis olacak. Yemekten sonra Mustafa odasına çekildi. Not defterini çıkardı, bugünün hesaplarını yapmaya başladı. Mehmet abiye 200 lira, camiye vaat ettiği 300 lira, Emre'nin harçlığı 400 lira. Toplam 900 lira. Bu ay kazandığı paranın önemli bir bölümüydü ama üzülmedi. Defterin ilk sayfalarını karıştırdı. 3 yıl öncesine kadar uzanan kayıtlar vardı. Yardım ettiği insanların isimleri, miktarları, tarihleri. Sayfa sayfa okudu. Her ismin arkasında bir hikaye vardı. Her rakamın arkasında bir umut. Fatma teyze, aylık 500 lira. Kira yardımı. Devam ediyor. Ahmet dayı, 1000 lira. Ameliyat masrafı tamamlandı. Zeynep, 300 lira okul masrafları. Düzenli. Yusuf abi, 600 lira. İş kurma yardımı başarılı. Listeler uzayıp gidiyordu. Mustafa 3 yıl içinde onlarca aileye yardım etmişti. Kimse bilmiyordu bunu. Ayşe bile bilmiyordu. Sadece Allah biliyordu. Defterin son sayfasında henüz yazmadığı ama kafasında planladığı yardımlar vardı. Hafızalığını tamamlayan çocuklar için plan, yaşlı insanlar için kışlık yardım planı, acil durumlar için ayrılan fon. Mustafa bu planları yaparken çok dikkatli davranırdı. Önce kendi ailesinin ihtiyaçlarını karşılardı. Sonra yardım etmeye başlardı. Kendi evindeki muhtaç bırakıp başkasına yardım etmek doğru değil düşüncesindeydi. Geç saatlere kadar defterle uğraştı. Sonra abdest alıp yatsı namazını kıldı. Yatmadan önce uzun uzun dua etti. Allah'tan sağlık, aile huzuru, rızık bereket istedi. Sonra yardım ettiği insanlar için dua etti. Uyurken not defteri yastığının altındaydı. Her gece aynı yerde. Mustafa böyle rahat uyuyabilirdi. Ertesi sabah Mustafa yine 4:45'te uyandı. Bu sabah İzmir'e yük götürecekti. Uzun yol ama tanıdık güzergah. İzmir yolunu severdi. Denizi görmek onu hep mutlu ederdi. Sabah rutinini tamamladıktan sonra kamyonuna bindi. Yola çıkarken hava güzeldi. Radyodan Kur'an dinliyor, ara sıra kendi kendine sohbet ediyordu. Allah'ım, bu güzel günü bize nasip ettiğin için şükrediyorum. Sağlık var, iş var, aile var. Daha ne isteyebilirim ki? Öğle molasını Afyon'da verdi. Tanıdık restoran. Esnaf Kemal abi burada çalışıyordu. Mustafa her gelişinde onunla muhabbetlerdi. Mustafa kardeş, hoş geldin.
Nasılsın bakalım? İyiyim Kemal abi. Sen nasılsın? Aile nasıl? Şükür ediyoruz. Bir sıkıntım var ama çözer Allah. Mustafa not defterini çıkarmaya hazırlandı. Nasıl bir sıkıntı abi? Belki bir yardımımız dokunur. Kızım liseyi bitirdi. Üniversite sınavına hazırlanıyor. Dershane bulmalıyım. Biraz zor durumdayım şu sıralar. Ne kadar tutuyor abi dershane masrafı? Aylık 800 lira. 6 ay sürecek. Toplam 4800 lira ediyor. Mustafa kafasından hesap yaptı. Bu ay birikimi 3000 lira vardı. Tek başına yetmeyecekti. Ama bir yolunu bulurdu mutlaka. Kemal abi, hiç merak etme. Kızın dershaneye gidecek. Sen hiç kafana takma bu işi. Mustafa, ne diyorsun sen? Bu kolay para değil ki. Abi, eğitim her şeyden önemli. Kız okuyacak, iyi yerlere gelecek. Yeter ki sen kızını destekle. Not defterine yazdı. Kemal abi kızı, dershane, 4800 lira, acil öncelik. Abi, ayın başında mutlaka biri gelir para bırakır dershane için. Sen sadece kızını yazdır. Kemal abinin gözleri parladı. Gerçekten mi Mustafa? Emin misin bu söylediğinden? Eminim abi. Allah'ın lütfu bu. Biz sadece vasıtayız. İzmir'e akşam saatlerinde vardı. Yük teslimi bitti. Geceleyeceği oteli ayarladı. Sabah erkenden dönüş yoluna çıkacaktı. Otelde not defterini çıkardı. Son 3 ayın hesaplarını yaptı. Toplam 17 lira yardım etmişti. Bu onun için büyük rakamdı. Ama gururluydu. Her kuruşu hak edene vermişti. Uyumadan önce Emre'yi aramak istedi. Oğlunu özlemişti. "Baba, neredesin?" dedi Emre telefonda. "İzmir'deyim oğlum. Sabah erkenden çıkacağım. Akşam evdeyim. Dikkatli ol baba. Bu mevsimde yollarda çok kaza oluyor. Merak etme oğlum. Ben tecrübeliyim, dikkatli olurum. Sen derslerine odaklan. Çalışıyorum baba. Bu dönem notlarım çok iyi gidiyor. Aferin oğluma. Mühendis olacaksın inşallah. Baban gururla izliyor seni. Sabah 4:00'te uyandı. Vücudunda garip bir halsizlik vardı ama önemsemedi. Abdest alıp namaz kıldı. Duasında, "Allah'ım bugün yolda selamet ver" dedi. Kahvaltısını otelde yaptı. Sonra kamyona bindi. Ankara'ya doğru yola çıktı. İlk saatler normaldi. Denizli'yi geçti, Afyon'a yaklaştı. Hava değişmeye başladı. Bulutlar koyulaştı. Eskişehir yakınlarında kar yağmaya başladı. Hafif önce, sonra yoğunlaştı. Mustafa tecrübeliydi. Kışın araba kullanmaya alışkındı. Hızını düşürdü, dikkatini artırdı. Kar gittikçe şiddetleniyordu. Görüş mesafesi azaldı. Trafik yavaşlamıştı. Mustafa çok dikkatli sürüyordu. Ankara'ya bir saat kalmıştı. Kar fırtınası iyice şiddetlenmişti.
Yol kayganlaşmıştı. Tam o sırada önündeki araç aniden fren yaptı. Mustafa da fren yapmaya çalıştı ama yol çok kaygandı. Kamyon kaymaya başladı. La ilahe illallah dedi Mustafa. Son sözleri buydu. Kamyon yoldan çıktı, takla attı. Mustafa anında vefat etti. Acı çekmedi. Uzun sürmedi. Akşam saatlerinde Emre'nin telefonu çaldı. Mustafa Korkmaz'ın oğlu musunuz? Evet ben. Babama bir şey mi oldu? Üzgünüm evladım. Babanız trafik kazasında vefat etti. Cenazeden 3 gün sonra ev sakinleşmişti. Yakınlar gitmişti, komşular evlerine dönmüştü. Emre ve annesi Ayşe tek başlarına kalmıştı acılarıyla. Ayşe çok ağlıyordu. 23 yıllık evlilikti. Mustafa olmadan nasıl yaşayacağını bilmiyordu. Emre de çok üzgündü ama erkek evladı olarak güçlü olmaya çalışıyordu. Anne, okulu bırakıp iş bulacağım dedi. Sen artık çalışma. Ben bakarım sana. Oğlum ne diyorsun sen? Baban senin okuman için her şeyi feda etti. Okulu bırakamazsın asla. Emre çaresizdi. Maddi durumları hesaplamaya çalışıyordu. Babasının maaşı kesilmişti. Annesinin temizlik işinden çıkan para yetmezdi. Üniversite masrafları çoktu. Anne, hesap yapmaya çalışıyorum dedi, düşünceli bir şekilde. Babamın maaşı, senin maaşın, benim harçlığım, ev giderleri. Nasıl yetiyordu bu paralar? Ayşe de merak etmeye başladı. Gerçekten nasıl yetiyordu? Mustafa hiçbir zaman para yok demezdi. Belki babamın başka bir geliri vardı dedi Emre. Belki bizim bilmediğimiz bir işi vardı. Babasının eşyalarını karıştırmaya karar verdi. Belki bir banka cüzdanı, belki bir borç senedi bulurdu. Babasının odasına girdi. Her şey yerli yerindeydi. Gardırobunu açtı. Ceplerini karıştırdı. Çalışma masasını kontrol etti. Yatağın altına baktı. Komodi çekmecelerini açtı. Sonra yastıkları kaldırdı. Ayşe'nin yastığının altında sadece mendil vardı. Ama Mustafa'nın yastığının altında bir şey hissetti. Yastığı tamamen kaldırdığında eski yıpranmış not defteri gördü. İlk defa görüyordu bu defteri. Defterin kapağında hiçbir yazı yoktu. Açtığında ilk sayfada babasının el yazısını gördü. Bismillahirrahmanirrahim. Bu defter Allah rızası için yaptığım yardımların kaydıdır. Kimse bilmesin. Sadece Allah bilsin. Eğer ben ölürsem ve oğlum Emre bu defteri bulursa, bilsin ki babası Müslüman olarak yaşamaya çalışmıştı. Emre'nin eli titremeye başladı. Sayfayı çevirdi. 15 Ocak 2020. Fatma teyze, 500 lira kira yardımı. Ahmet dayı 300 lira ilaç parası. Zeynep 200 lira okul masrafı, cami.
400 lira kalorifer masrafı. Toplam 1400 lira. Emre şaşkındı. Bu neydi? Babası bu insanlara para mı veriyordu? Sayfaları çevirmeye devam etti. Her sayfa aynıydı. Tarih, isimler, miktarlar, açıklamalar. Hızla son sayfalara geldi. En son kayıt babasının öldüğü günden 2 gün önceydi. 8 Şubat 2023. Kemal abi kızı, 1200 lira dershane taksiti. Cami imam, 500 lira. Cami bakım, fakir aile, 400 lira. Gıda kolisi. Defterin son sayfasında ise şunları okudu. Not: eğer ben vefat edersem bu defterdeki insanların durumlarını kontrol edin. Hangilerinin hala yardıma ihtiyacı varsa elimden geldiği kadar devam etmeye çalışın. Özellikle Fatma teyze her ay 500 lira kira yardımı alıyor. 3 yıldır devam ediyor. Kemal abinin kızının dershane masrafı var. 4800 lira total. Mahalle camisinin kalorifer masrafları her kış ödüyorum. Oğlum Emre, sen mühendis ol. İyi para kazan. Ama zengin olunca fakirleri unutma. Bu defterdeki insanları unutma. Mustafa Korkmaz. Emre defteri okuduktan sonra yerlere çöktü. Ağlamaya başladı. Hesap yapmaya çalıştı. Babasının 3 yılda yaptığı toplam yardım miktarı yaklaşık 45 lira oluyordu. "Anne!" diye bağırdı. "Anne, gel buraya. Acil!" Ayşe koşarak geldi. Emre defteri ona verdi. Ayşe gözlüğünü taktı, okumaya başladı. Okudukça yüzündeki ifade değişiyordu. "Allah'ım," dedi. "Ben kocamı hiç tanımadım demek ki. Bu kadar yardım yapmış, ben hiç bilmemişim." Defterden Fatma teyzenin numarasını buldular. Emre aradı. "Fatma teyze mi?" "Evet. Sen kimsin oğlum?" "Ben Mustafa amcanın oğlu Emre. Babam vefat etti." Uzun sessizlik oldu. Sonra ağlama sesleri geldi. "Allah rahmet eylesin oğlum. Çok iyi adamdı baban. Bize çok yardım ederdi." "Teyze, babam size ne tür yardım ediyordu?" "Oğlum, ben yaşlı bir kadınım. Emekli maaşım az. Ev kirasını ödemekte zorlanıyordum. Baban 3 yıldır her ay 500 lira yolluyordu. Kemal abiyi de aradılar. Mustafa abi kızımın dershane masrafını halledeceğini söylemişti. Çok üzüldüm vefatına." O gece Emre babasının mezarına gitti. "Baba, senin ne kadar büyük insan olduğunu bugün anladım.
Sana söz veriyorum, mühendis olacağım. Sonra senin başladığın yardımları sürdüreceğim. Emre part-time iş buldu. Kargo firmasında akşam vardiyasında çalışmaya başladı. Günde 4 saat, ayda 2000 lira kazanıyordu. İlk maaşını aldığında 500 lirasını Fatma teyzeye gönderdi. 300 lirasını Kemal abinin kızının dershane taksitine ayırdı. Fatma teyze çok şaşırdı. Oğlum, sen daha öğrencisin. Neden kendini zorluyorsun? Teyze, babam size söz vermişti. Biz o sözü tutuyoruz. 3 ay böyle devam etti. Yoruluyordu ama mutluydu. 4. ayda Fatma teyze aradı. Emre oğlum, sen çok yorgun görünüyorsun. Ben daha ucuz bir eve taşınacağım. Artık senden para almayacağım. Kemal abinin kızı üniversite sınavını kazandı. Çok güzel bir bölüme yerleşti. Emre kardeş, kızım mühendis olacak. Bu senin sayende. Emre birinci sınıfı başarıyla tamamladı. İkinci sınıfa başlarken annesine önemli bir teklif yaptı. Anne, artık bu yardım işini birlikte yapalım. Gizli gizli değil, beraber karar verelim. Babamın Emaneti Yardım Derneği'ni kurdular. Babasının yardım ettiği insanlar da katıldı. Bir gün üniversitede şaşırtıcı bir karşılaşma yaşadı. Sen Emre Korkmaz mısın? Baban Mustafa Korkmaz mıydı? Evet. Tanıyor muydun? Emre, baban benim hayatımı kurtardı. Okul masraflarımı 3 yıl ödedi. Ben hiç bilmiyordum. Babasının yardım ettiği insanlar onunla iletişime geçmeye başladı. Onlar da Emre'ye yardım etmek istiyorlardı. Üniversiteyi bitirdiğinde Emre başarılı bir mühendis oldu. İyi bir işi vardı. Maaşının 1/3'ünü yardımlara ayırdı. Evlendi, çocukları oldu. Mustafa ve Ayşe. Onlara sürekli dedelerinin hikayesini anlatırdı. Baba, büyük babam neden gizli yapıyordu diye sorardı küçük Mustafa. Çünkü oğlum, gerçek iyilik gösteriş için yapılmaz. Allah rızası için yapılır. Babasının hikayesini Gizli Bir Kahramanın Defteri adıyla kitap haline getirdi. Kitap çok ilgi gördü. Binlerce kişi okudu. Televizyon programlarına çıktı. Babam hiç ünlü olmak istemezdi. Ama hikayesi ünlü olsun ister. Mustafa etkisi denmeye başlandı. Binlerce insan onun hikayesinden etkilenip yardım etmeye başladı. Çocukları büyüdü. Mustafa Torun mühendis oldu, Ayşe doktor oldu. İkisi de büyük babalarının yolunda yürüdü. Kitap İngilizceye çevrildi. Uluslararası konferanslara davet edildi. Mustafa'nın etkisi dünyaya yayıldı. 15 yıl geçti. Babamın Emaneti Yardım Derneği uluslararası organizasyon olmuştu. Mustafa Torun evlendi. Çocuğu oldu. Adını büyük büyük babasının adına koydu. Emre hastaneye gitti, bebeği kucağına aldı.
Küçük Mustafa, sen de büyüyünce bu emaneti sürdüreceksin. O an anladı. İyilik gerçekten ölümsüzdür. Nesillerce yaşar, büyür, yayılır. Sevgili izleyiciler, Mustafa amcanın hikayesi böyle sona eriyor. Ama gerçekte hiç bitmez. Bu hikayeden öğrendiğimiz, insan ne kadar para kazandığıyla değil, ne kadar iyilik yaptığıyla hatırlanır. Mustafa amca sıradan bir şofördü. Ama sıra dışı bir kalbi vardı. O kalp onu ölümsüz yaptı. Siz de elinizden geldiği kadar iyilik yapın. Allah hepimizi böyle iyi insanlar eylesin. Beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.